Koronavirüs salgını nedeniyle yabancı ülkelerden getirilen Türk vatandaşları 14 gün gözetim altında tutuluyor. Bu süreçte yurt dışından getirilen vatandaşların 14 gün karantina altına alındığı illerden biri olan Malatya'da Suudi Arabistan'dan getirilen vatandaşların karantinası devam ediyor. Kentte Kredi Yurtlar Kurumu'na ait öğrenci yurtlarında konaklayan gurbetçilerden geriye sıcak dostluklar kalıyor. Karantina süresi dolan ve memleketlerine gönderilen gurbetçilerin kimisi bu süreçte yaşadığı duygularını mektuplara dökerken, kimisi ise odasında kaldığı öğrenciyi unutmayarak harçlık bırakıyor. Odada bulduğu çayı içtiği için parasını bırakan gurbetçiler de bulunurken, birçoğu ise gittiği memleketlerinde de Malatya'yı unutmayarak yurt çalışanlarına yöresel ürünlerden göndermeyi de ihmal etmiyor.
Sayfayı döndürelim. Sayfayı döndür.
Battalgazi Öğrenci Yurt Müdürü Nida Sel, yurtlarında şu an 3. kafilenin kaldığını ve pazartesi günü itibariyle evlerine göndereceklerini belirterek hiçbir hastamız pozitif çıkmadı, her şey çok güzel geçti dedi.
Evet, Malatya'ya gelen 3. kafilemiz. Bir haftalarını tamamladılar. Pazartesi günü yolcu edeceğiz inşallah evlerine hepsini.
Bundan önce iki kafile vardı.
İki kafile ağırladık.
Onların bitti.
Bitti, gönderdik onları. Sağ salim evlerine gittiler. Hiçbir hastamız çıkmadı. Her şey çok güzel geçti.
Yurt dışından getirilen vatandaşlardan geriye güzel mektuplar kaldığını ifade eden Sel, gayet sıcak dostluklar kurduklarını ve herkesin memnun ayrıldığını ifade etti.
Bol şükürlerle, teşekkürlerle uğurladık onları. Güzel güzel mektuplar bırakmışlar bizlere, teşekkür eden, övgü dolu. Başta Cumhurbaşkanımıza, Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, il müdürlüğümüze, çalışanlara, tüm ekiplere ayırt etmeden teşekkürlerini sunup mektuplarını bırakıp gitmişlerdi. Biz de onlardan razıydık. Onlar da o şekilde çok güzeldi yani karantina sürecinde hiçbir sıkıntı yaşamadık mesela. İlginç mektuplar, mesela öğrencimizin odasında çay bulup içmiş, onun parasını bırakıp gitmiş, öğrencimizden helallik istemiş, zarfın içerisine bırakmış gitmiş.
Zarfın içine koymuş o parayı.
Bunun gibi çok şeyler oldu.